Atanmak için kaç net yapmam gerekir serisinde on dokuzuncu bölümümüzde müzik öğretmenliği üzerinde duracağız. Müzik öğretmenliği bölümünden mezun olan adaylarımızın atanması için kaç net yapması gerekiyor? Esra adlı öğrencimiz genel kültürden yirmi beş, genel yetenekten yirmi beş, eğitim bilimlerinden otuz dokuz net yapmış olsun. Müzik öğretmenliği P on puan türüyle atanıyor. Yani genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimlerinden e, sınava giriyor. Müzik öğretmenliğinde öğretmenlik alan bilgisi testimiz, yani Ö A B T testimiz olmuyor. Tarih genel kültürden yirmi beş net, genel yetenekten on beş net, eğitim bilimlerinden elli dört net yapıyor. Yani şöyle baktığımızda Halit'in genel yeteneği, matematiğinin çok kötü olduğunu söyleyebiliriz. Türkçeden de biraz yapmış fakat Halit ne yapmış? Oradaki eksikliğini bildiği için buradan eğitim bilimlerine yüklenmiş. Fatih'e baktığımızda onun da genel kültürü çok kötü. on beş net, genel yetenek yirmi üç net, hani biraz idare etmiş, Türkçeden falan toparlamış. Eğitim bilimlerinden elli üç net yapmış. Demek ki genel kültürdeki bu düşüklüğü eğitimle telafi etmeye çalışmış. Selim'e baktığımızda otuz iki net genel kültürden, yirmi beş net genel yetenekten, yani buradan dengeli netler yapmış. Hani biraz çalışıp elde edebileceği netlere ulaşmış. Eğitimden de otuz iki net yapmış. Yani dengeli bir dağılım yapmış netlerinde. Nuri genel kültürden on beş net, genel yetenekten on beş net yapmış. Yani iki taraftan da çok düşük netler yapmış. Fakat eğitime yüklenmiş, altmış beş net yaparak atanmayı başarmış bakın. Şimdi bu öğretmen adaylarımızdan bu netlerle kaç puan aldılar? Atandılar mı, atanmadılar mı? Bunlar üzerinde duracağız. iki bin yirmi bir Eylül ayında yapılan atamanın verilerini baz alacağız. üç yüz elli kontenjan verildi müzik öğretmenliğine. En düşük atanan adayımız da altmış yedi nokta altmış bir ile atandı. Ha, çift atama yaparlar. Bu beş yüze çıkar kontenjan veya direkt bir atamada altı yüz yedi yüz kontenjan verirler. Bu netlerden daha düşük netlerle atanabiliriz. Veya üç yüz elli kontenjan değil de iki yüz kontenjan verirler. O zaman biraz daha yüksek netler yapmamız gerekecek. Şimdi burada Esra genel kültürden yirmi beş net yaptı. Genel yetenekten yirmi beş net yaptı. P üçten altmış sekiz nokta doksan sekiz puanla aldı. Eğitim bilimlerinden de otuz sekiz net yaparak Esra altmış yedi nokta altmış beş puan aldı ve atanmayı başardı. Yani toplamda iki yüz soruluk kısımdan elli net genel kültür genel yetenekten, otuz sekiz net de eğitim bilimlerinden toplamda seksen sekiz net yaparak atanmayı başarmış oldu. Evet, Halit'e geçtiğimizde Halit genel kültürden yirmi beş net yapmıştı fakat genel yetenekten çok düşük net yapmıştı. Matematik yoktu, Türkçe'de biraz bocaladı, buradan kırk net yaptı. Fakat eğitim bilimlerinden bunu tolere etti, elli dört net yaparak atanmayı başardı bakın. Şimdi burada kırk net toplamda seksen dört net yaparak, doksan dört net yaparak atandı. Hocam biraz önceki öğrencimiz Esra seksen sekiz netle atanmıştı. Evet, şimdi burada genel kültürde tarih, coğrafya ve vatandaşlık sorularının puanı aynıdır. Yani en zor vatandaşlıkla en kolay tarih aynı puanı getirir. Genel yetenekte en zor matematik ve en kolay Türkçe de aynı puanı getirir.
Yani burada en zor sen matematiği çözdün, sana Türkçeden farklı bir puan getirmez. Eğitim bilimlerinden de en basit gelişim psikolojisi sorusuyla en zor ölçme değerlendirme sorusu aynı puanı getirecektir. Fakat genel yetenekteki matematik sorusuyla eğitimdeki gelişim sorusu aynı puanı getirmez. Genel kültürdeki tarih sorusuyla genel yetenekteki Türkçe sorusu da aynı puanı getirmeyecektir. Biz bu puanların hesaplanması Z ve T puanlarda anlatmıştık arkadaşlar. Burada eğitimden demek ki daha fazla net yaparak doksan dört nete ulaşıyor toplamda eğitimden güçlüyse öğrenci. Diğer taraftan seksen sekiz net yapan öğrencimiz de ikisi de atanmayı başarıyor. Demek ki genel yetenekten de yaptığımız netler önemli olacak. Bir de burada bize dezavantaj oluşturan on beş net yaparak Türkiye ortalaması olan yirmi netin altına düşmüştür. Şimdi Fatih'e baktığımızda genel kültür, tarih, coğrafya, vatandaşlığın Türkiye ortalaması yirmi iki netti fakat on beş net yapmış. Demek ki çok kötü tarih, coğrafya boyutu. Genel yetenekten Türkçe'ye yüklenmiş, bir iki tane matematik eklemiş, yirmi üç net yapmış. Eğitim bilimlerinden tolere ederek genel kültürdeki eksikliğini elli üç net yaparak atanmayı başarmış bakın. Buradaki Fatih toplamda kaç net yapmış? otuz beş otuz sekiz net buradan yapıyor. seksen sekiz doksan bir net yapıyor bakın. Yani ilk öğrencimize dikkat ederseniz yirmi beş genel kültür, yirmi beş genel yetenek yapmıştı. Totalde seksen sekiz netle atanmayı başarmıştı. Burada genel kültürde ortalamanın altında kalınca eğitim bilimlerinden daha fazla net yaparak bu eksikliği tolere etmiş oldu Fatih. Selim'e baktığımızda genel kültürden otuz iki net yaptı, çok iyi net çıkardı müzikçilere göre. Genel yetenekten yirmi beş net yaptı, iyi diyebileceğimiz bir net. Aynı zamanda eğitimden de otuz iki net yaptı. Yani dengeli bir çalışma yapmış. Genel kültür, eğitim, genel yetenekten bakın toplamda öğrencimiz altmış dört, seksen dört, seksen dokuz net yaparak altmış yedi nokta seksen bir puan almış ve ataması gerçekleşmiş. Nuri'ye baktığımızda genel kültürden düşük yaptı, genel yetenekten düşük yaptı. Buralara hiç çalışmamış Nuri, fakat eğitime çok yüklenmiş. Eğitime yüklendiği için buradan yaptığı altmış beş net Nuri'nin atanmasını sağlamış arkadaşlar. Şimdi şöyle genel bir karşılaştırma yapacak olursak Esra yirmi beş yirmi beş otuz dokuz yaparak atanmayı başardı. Halit yirmi beş on beş elli dört yaparak atanmayı başardı. Genel yeteneği düşürdü ama eğitimi artırarak ciddi ölçüde atanmayı sağladı. Fatih genel kültürü çok düşürdü fakat eğitimle bunu tolere etti. Selim dengeli bir net dağılımı yaptı. Eğitimden otuz iki net, genel kültürden otuz iki net yaptı ve atandı. Nuri genel kültür ve genel yetenekten on beşer net yaptı. Atanmak için artık eğitimden çok fazla hata lüksü yoktur. altmış beş net yaparak atanmayı başardı. Yani şu son iki ayda özellikle Türkçe'ye yüklenmenizi öneririm ben sizin. Aynı zamanda coğrafya ve tarihin kolay konularına yüklenin. Eğitimden eğer kırk netleri yapabiliyorsanız Türkçe ve özellikle tarih ve coğrafya çalışarak buradaki netlerinizi yükseltip atanmanızı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Sınavda başarılar diliyorum sizlere.